Bugün sistemden bu oyunu çekiyorum. Roblox çekiyorum. Şimdi bunu bunu almıştık abimin videosundan. Bunu bunu. Ha, bu da var. Bu oyunu pek bilmişsinizdir. Şimdi e, şey oyunu seçeceğiz ve arabalar var. Sıra sıra anlatması çok zor. Mutlu olan arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey yapacağım. E, benzin var. Benzin var. Fren var işte. Videoları. Arkadaşlar şimdi.